Hayallerin var mı? Hayallerin için çalışıyor musun? Hayallerin için ne kadar çalışırsan çalış, onlara ulaşamıyor musun? Hayallerine kavuşamamanın sebebi hayallerin yolundaki belirsizliğe tahammül gösterememen olabilir mi? Selam, ben Emre The Wanderer ve birlikte kişisel problemlerin çözümünde sana yardımcı olayım. Hayallerine ulaşamıyorsun çünkü belirsizliğe tahammül edemiyorsun. Üzerinde birlikte konuşalım. Bu bir yazım belirli düzenlemelerle ve yazılarımın e-posta adresine gelmesi adına e-posta bültenime aşağıdaki linklerden katıl. Aynı zamanda WhatsApp kanalıma da katıl. Farklı yazılarıma, oraya özel yazılarıma, farklı içeriklerime erişebilirsin. Yani hem e-posta bültenime hem de WhatsApp kanalıma ikisine de dahil olmanı isterim. Şimdi tanımla başlayalım. Hayatta yüce yaratıcı Allah dışında kimse geleceği tam anlamıyla bilemez. Bunda hemfikir olalım. Hal böyle olunca her insanın hayatında belirsizliklerin olduğunu ama meselenin belirsizliğe ettiğin tahammül olduğunu anlayabilirsin. Yani ilgili konu için belirsizliğin tamamen gittiği bir zamanda harekete geçmeyi planlıyorsan çok bekleyebilirsin. Hayatlarımızda belirsizlikler vardır. Sen bir ilden başka bir ile, bir şehirden başka bir şehre gitmek istiyorken bile aslında bir belirsizlik vardır. Yani sen yolda neyle karşılaşacağını tam anlamıyla bilemeyebilirsin. Hangi yollardan gidebileceğini bilebilirsin ama yolda nelerle karşılaşabileceğini bilemeyebilirsin. Veya o şehre varıp varmayacağını bile bilemeyebilirsin. Hani varacak mısın, varmayacak mısın, farklı şeyler mi olacak? Yani aslında hayatlarımızın bu örnekte de gördüğümüz gibi, bir şehir değiştirme örneğinde gördüğümüz gibi bile biz hayatımızda bazı belirsizliklere sahibiz. Hayallerimiz konusunda konuşurken de bu iş aslında böyle. Hayallerine ulaşma konusu, eğer sen bunları hedef haline getirdiysen, somut planlar haline getirdiysen, çalışıyorsan dahi o hayaline ulaşıp ulaşmayacağını bilmiyoruz. O hayalin yolunda hangi engellerle, hangi fırsatlarla karşılaşabilirsin? Bunu tam anlamıyla bilmiyoruz. Tam anlamıyla diyorum çünkü bazı konuları biliyor olabilirsin. Nelerle karşılaşabileceğini tahmin edebilirsin. Hem zihninle hem kalbinle üzerine olayların düşünüp analizler gerçekleştirebilirsin. Bu güzel. Ama tam anlamıyla senin neyin karşıladığını bilemeyebilirsin. O yüzden biz bu çıkarımımızdan şunu söyleyebiliriz. Hayatımızda belirsizlik var. Ve senin hayal ettiğin ya daha doğrusu örnek aldığın, olmak istediğin insana benzer insanların da hayatında belirsizlikler var. Senin hayatındaki belirsizlik onlara göre daha belirlidir veya onların hayatındaki belirsizlikler ise sana göre daha belirli olabilir. Farklı farklı hayatımızdaki alanlar var. Ama şurada hemfikir olmayı isterim seninle. Hayatımızda bir şekilde belirsizlik var. Ve eğer ki sen hayallerine ulaşma yolunda her şeyin belirli, burada iki kısım var bu arada. Hem hayaline ulaşıp ulaşmamak konusu elbette belirsiz. Yani hayalime ulaşmam garanti olduğu zaman, kesin olduğu zaman, hayalim çok belirli olduğu zaman Daha doğrusu hayalime ulaşmam çok belirli olduğu zaman diyeyim. O zaman hani harekete geçeceğim, hayallerim için çalışacağım diyorsan da hayallerim yolundaki engeller, fırsatlar, karşılaşacaklarım belirli bir hale gelsin. Ondan sonra harekete geçeceğim diyorsan da çok bekleyebilirsin. Zaten birazcık da bu birazcık riskle alakalı. Biraz algılayabilirsin diye düşünüyorum. Yani mesela insanlar riskli işlere girmek çok istemeyebilir. Neden? Aslında önünü göremiyorlar. Mesela bu sözü de duyabilirsin. Hani önümü görmek istiyorum der insanlar. Ama zaten ödüller de çoğu zaman önünü göremediğin ama belirli analizlerine göre hem kalben hem zihnen belirli çıkarımlarına göre, anlamlandırmana göre devam etmenle, ilerlemenle alakalı olur. Yoksa çünkü düşünsene, eskiden Amerika'nın keşfini de düşün, tırnak içinde keşfi. O zamanlar da aslında insanlar gemilerle giderken neyle karşılaşacağını tam anlamıyla bilmiyorlardı. Yine hayatta aslında bir ödül istiyorsak, hayallerimize kavuşmak istiyorsak belirsizliğin olduğunu ve belirsizliğin aslında olacağını kabul etmemiz gerekiyor. Neden belirsizliğe tahammülden bahsediyorum? Bahsettiğim gibi hayatında belirli bir seviyede belirsizlik her zaman var olacak. Çünkü geleceği tamamıyla bilemeyiz. Belirli alanlarda bu belirsizlik daha fazla veya daha az olabilir ama hep var olacak. O halde mesele belirsizliğin var olup olmaması değil, onu nasıl yorumladığımızdır. Buraya dikkat etmeni istiyorum. Ya sen buradan evinden kalkıp markete gideceksen de aslında belirli olarak görüyorsun yolu, gideceğin markete vesaire. Ama aslında bu süreçte ve ulaşabileceğin durum da aslında o kadar da belirli, tam anlamıyla belirli değildir. Buna dikkat etmeni isterim. Yani yolda binde bir, 10.000'de bir, 100.000'de bir, 1 milyonda bir ihtimal bile olsa farklı durumlarla karşılaşabilirsin, değil mi? O yüzden aslında mesele yani aslında belirsizlik var. Öncelikle bunu kabul etmemiz gerekiyor. Ama mesele de belirsizlik varsa ve bazı insanlar hayallerine ulaşabiliyorsa ve bazıları hayallerine ulaşamıyorsa aslında meselenin belirsizlik olmadığını, meselenin belirsizliğe nasıl baktığımız, belirsizliği nasıl yorumladığımızla ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Nasıl yorumlarsak öyle görebiliriz ve nasıl görürsek öyle yaşayabiliriz. Hayatın genelinde de bu. Lütfen hayatına dikkat et. Bir konuda düşüncelerin senin hislerine ve hislerine, davranışlarına sebep olabilir. Hal böyle olunca da sen bir şey yorumladığın vakit, belirli bir düşüncelere kapıldığın vakit belirli hisleri hissedersin ve o hisler eşliğinde, o düşünceler eşliğinde belirli bir şekilde görebilirsin. Ve nasıl görüyorsan da öyle yaşayabilirsin. Şöyle düşün, mesela gözünü kapat ve bu lütfen mesela bu deneyi yap. Odandasın, gözünü kapat ve yatağından atıyorum karşı duvara gideceksin. Örnek veriyorum. Ve gözünü kapattığında önünde bir engel olduğunu varsayarsan ve gerçekten buna kendini inandırırsan önün dümdüz olsa bile ilerleyemeyebilirsin. İlerlemek istemezsin. Çünkü engel olduğunu inanıyorsun. Ama gözünü açtın, bir baktın engel yokmuş. Devam edebilirsin. O yüzden gerçekten nasıl yorumlamamız, nasıl yorumluyorsak hayatı öyle görebiliyoruz ve nasıl görüyorsak öyle yaşayabiliyoruz. O halde belirsizliğin var olduğunu kabul et ve kendine sor.
Eğer hayallerimle aramda belirsizlik varsa, ben de belirsizliğe tahammül edemiyorsam, böylece bu perde açıksa ne yapabilirim? Bu bir yazımdan da perde oradan kalmış. Hani hayallerin arasındaki perde eşittir belirsizliğe tahammülün perdesi olarak. X'ten de o yazıma ulaşabilirsin. Yani aslında hayallerinle aranda bir belirsizlik varsa, sana belirsizliğe tahammül edemiyorsan ne yapabilirsin? Birazdan çözümümüze geçiyoruz şimdi. Bu arada da dikkat et. Aslında belirsizlik mesele değil, belirsizliğe tahammülsüzlük meseledir. Burada da aslında dikkatimiz de burada olmasını isterim. Yani belirsizlik var ya hayallerimize ulaşamıyoruz değiliz aslında. Aslında belirsizliğe tahammülsüzlük olduğu için ulaşamıyoruz diyebiliriz. Şimdi çözümümüz üzerine konuşalım birlikte. Bazı alanlar tamamen, bazı alanlar ise yok denecek kadar az perdeli olabilir. Burada yani belirsizliğe tahammülsüzlüğün perdesi olabilir. Bu tahammülsüzlüğü çözmek için bu tahammülsüzlüğün üzerine yürüyüp içinden geçip gitmeni senden istiyorum. Yani öncelikle başta ilk önce bunu kabul etmemiz gerekiyor. Yani belirsizlik var. Belirsizliği kabul ettikten sonra ise bu belirsizliğin üzerine yürüyüp belirsizliğin aslında içinden geçmemiz gerekiyor. Yani önünde hep sis görebilirsin. Yani mesela buradaki görselde olduğu gibi böyle etraf dalgalı olabilir ama yürüdükçe açılabileceğini, nasıl ki bu yürüyen insanın ayaklarıyla sanki bu dalgalar belirli bir tel tel hal almış, çizgi almış ama normalde dalgaydı. Aslında sen belirsizliğin içinde yürüdükçe böyle ilerleyebileceğini ve hayallerine ulaşabileceğini Allah'ın izniyle görebilirsin. Tamam mı? O yüzden geçip gitmeyi istiyorum ve sen belirsizliğin içine, belirsizliği kabul edip belirsizliğin içine doğru yürüyüp gittiğin vakit diğer tarafın ve belirsizliğin aslında o kadar da kötü olmadığını anlayabilirsin. Perdeyi aralamak, burada belirsizliğe tahammülsüzlüğün perdesi ve açmak adına hayallerine doğru ilerlediğin yolda belirsizlikle karşılaşabileceğini kabul edip sonrasında belirsizliğe tahammül edebilirsin. Tahammül etmek istemediğin bir şeye, tahammül etmek istemediğin bir şeye katlanmaktır aslında. Ancak burada belirsizliğin getirdiği konforsuzluğa tahammül etmek olarak algıla ve bu kısa dönem tahammülün, ki belirsizliğin seviyeleri zamanla ilerlemene göre azalabilir, uzun dönemli ödülleri ve rahatlığı almana vesile olabilir. Şimdi buradaki aslında mesele şu arkadaşlar. Burada belirsizlik vardır ve insan belirsizlik içindeyken konforsuz hissedebilir. Zaten konforun problem getirdiği, konforun sorun getirdiği aslında durumda bu. Hani bir koltuğun rahat olması, konfor vermesindeki konfor değil bu. Alışılmışlığa olan konfor. Marcus Aurelius'un dediği gibi konfor en kötü bağımlılıktır misali bir konfor. Şimdi hayatta konforu önemseyen, yani bu kurulu düzenini bırakmak istemeyen, cesaret edemeyen, rahat hız olarak bakan, rahatlığı öncelikleyen, burada dediğim gibi bu şekilde bir rahatlığı düşün.
Belirsizliğin getirdiği o konforsuzluğa tahammül etmekte zorlanabilir. Çünkü neden? Mesela konforsuzluğu istemiyor, kaçıyor. Ama şunu söyleyebiliriz ki büyümek, gelişmek o konforsuzluğun aslında içinden çıktığımız zaman oluyor. Hayatında geriye dönüp bir bakmanı isterim. Ne zaman ki aslında konforsuz durumlarda bulundun, o zaman aslında geliştin. Yani mesela bir insanla konuşmak istemiyorsun ama o insanla konuştun ve problemini çözdün. Konforsuz hissettirdi konuşma isteği, konuşmak ama değil mi? Sonunda problemini çözebiliyorsun. Yeni bir işe başlayacaksın. Çok konforsuz hissettirebilir. Olduğun işi bırakıyor olabilirsin. Yeni bir iş kuruyor olabilirsin. Bunların bütün süreçler seni konforsuz hissettirebilir. Aslında bu belirsizlik de bize konforsuzluğu getirdiğini söyleyebiliriz. Ama biz belirsizliğe tahammül edebilirsek ve aslında buradaki tahammül olarak da baktığımız vakit bunu kabul edersek belirsizliğin olduğunu, belki tahammül etmek yerine belirsizliğin var olduğu açısıyla bakabiliriz. Ve belirsizliğin bize getirdiği bu kısa dönemli konforsuzluk diyelim. Belki bu konforsuzluk da bu arada belirli bir uzun bir dönemde sürebilir. Ama en nihayetinde biz bu konforsuzlukla beraber büyüyebileceğimizi, ilerleyebileceğimizi ve bu konforsuzluğun sonunda konforun olduğunu, ödüllerin olduğunu, çözümlerin olduğunu görebilirsek daha iyi ilerleyebiliriz ki belirsizliğin seviyeleri zamanla ilerlemene göre azalabiliyor. Öyle düşün. Yani sen hayatında istediğin alanlarda devam ederken belirsizlik de zamanla daha da azalabilir. Yani sen bir konuyla ilgili mesela şöyle düşünebilirsin. Eline bir kitap aldın ve o kitap aslında kitabın kapağı ile ilgili bir şeyler anlayabilirsin ya da bu videoyu bile düşünebilirsin. Ama sen bir dakikasını izledin, 2 dakikasını izledin, 3 dakika, 10 dakika artık video belirmeye başladı değil mi sana göre? Bak güzel bir bakış açısı olarak bunu alabilirsin. Video sana yavaş yavaş belirmeye başlıyor. O yüzden zamanla da ilerlemene göre de belirsizliğin seviyeleri azalabilir. Uzun dönemli ödülleri ve rahatlığı almana vesile olabilir. O kısa dönemli veya belirli bir dönemli belirsizliğin içinde, konforun içinde, konforsuzluğun içinde kalman, buna cesaret etmen uzun dönemli ödülleri, rahatlığı almana vesile olabilir. Ve belirsizlik var diye hayallerin adına düşünmekten, hissetmekten, harekete geçmekten kendini alıkoyma. Senden bunu rica ediyorum. Lütfen belirsizlik var diye hayallerin adına düşünmekten, hissetmekten, harekete geçmekten kendini alıkoyma. Başarılı olabilirsin, başarısız olabilirsin, hayallerine ulaşabilirsin, hayallerine ulaşamayabilirsin. O olur, yolda bununla karşılaşırsın, başka bir şeyle karşılaşırsın. Mesele bu değil. Mesele sen gerçekten inanıyor musun ve gerçekten bu yolda ilerlemek istiyor musun? Hayallerine ulaşamamanın birçok sebebi var. Ama aslında belirsizliğe tahammül kısmıyla da bakarsan belirsiz diye, önümü göremiyorum diye, hani ben önümü göremiyorum iş kurmayacağım, önümü göremiyorum bunu yapmayacağım. Ama o zaman hayallerin kalıyor ve düşünürsen de birçok insan zaten neredeyse herkes bile diyebiliriz, herkes bile diyebiliriz. Zaten hayatında hep belirsizlik. Hepimiz insanız. Hayatlarımızda belirsizlikler var. Bazı alanlar daha fazla, bazı alanlarda daha çok, bazı alanlar daha farklı. Ama demek ki hayallerimize ulaşma yolunda daha belirsizlik var diye kaçayım değil. Belirsizlik var ve ben bu belirsizliği nasıl yönetebilirim? Nasıl bu belirsizliğe rağmen ben hedeflerime, hayallerime ulaşabilirim bakış açısı daha faydalı olabilir diye düşünüyorum. Belirsizliğe rağmen harekete geç. Belirsizliğe tahammül becerini geliştir istiyorum. Hatta daha iyisini sana söylememe izin ver.
Belirsizliğe tahammül de etmek yerine artık belirsizliği sev ve onu kucakla. Yani artık aslında tahammül olarak da bakmayabilirsin. Ben belirsizliğin olduğunu kabul ediyorum ve belirsizliği artık seviyorum ve onu kucaklıyorum. Çünkü belirsizlik senin bazı becerilerini güçlendirmene vesile olabilir. Bu bir yazımdı. Bahsettiğim gibi. Düzenlemelerle birlikte buraya hazırladım YouTube videosu olarak. O yüzden e-posta bültenime katıl ki yazılarımı e-postana gönderebileyim. Ve WhatsApp kanalıma da lütfen katıl derim. Görüşmek üzere.